Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın çocuklarla neler yaptı. Ah, araban devrildi Kuzey, kaldır. Çocuklarla bir otoyol yaptık.
Önce benimkini kaldı.
Şimdi arabalarımı geçireceksiniz o yoldan.
Hangisi?
Herkes yolundan geçsin ama. Ortadan değil oğlum, yolundan geçeceksin.
Sonra.
Yol senin ışıklı yerin, öbür tarafta ablanın ışıklı yeri. Bir gösterelim.
Ben bunu alıyorum. Ben bunu.
Bütün arabaları dizdik buraya. Durun, küçükleri de bakayım.
Bunu mu?
Arkalarında da küçükleri var.
Anne dur. Ben sayacağım ki.
Sen buradan.
üç, iki, bir yazacağım.
Sen buradan. Hayır, ben diyeyim ki kırmızı yandı, sarı yandı, geçsinler. Olur mu?
Çocuklar ben kaydırmıyorum.
Evet.
Ben başka bir araba kaydırıyorum. Ben Masal bekle.
Tamam. Tamam, bekle dur. Şu anda kırmızı yanıyor Masal. Bir de iş makinesi geliyor.
Hayır yeşil.
Hayır, yeşil yanarsa kaydırmak zorunda kalırsınız.
Hadi.
Sarı yanıyor, hazırlanın. Yeşil yandı, kaysınlar. <laughs> Ağır ya. Bu hemen fışt diye geldi. Şöyle çekeyim ben biraz, size yer olsun. Kırmızı, sarı ve yeşil.
Yok. Allah.
Yol mu açacaksın kendine? Ay <laughs> dikkat et. Hadi sen de seç bakalım.
Aa, dur bekle.
Hadi kırmızı yanıyor.
Tamam, kırmızı.
Bekle.
Bekleyin. Ben söyleyeceğim. Kırmızı yandı. Sarı ve yeşil geç. Masal o tutunuyor galiba. O tutunan bir araba, o yüzden. <laughs> Bak.
Çünkü o Spiderman.
Spiderman doğru.
Ben.
Spiderman tutunuyor.
Hayır ya.
Tamam, önemli değil, kaydır.
Hadi. Kırmızı da.
Kırmızı yandı. Duracaksınız. Yayalar geçiyor.
Anne.
Kırmızı ışıkta arabalar beklemeli.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Şunları çeker misin?
Bunları mı?
Hı?
Yolunuzu mu açayım? Tamam.
Anne onları da.
Yok canım, o kadar fırlatma. Bırak kendileri kaysın.
Hadi.
Sarı ve yeşil. İndiler.
Anne masal çok hızlı bıraktı.
Evet, çok hızlı bırak. Bırak sadece anneciğim, itme. Sen ne aldın Kuzey? <laughs> Oo, kamyon. Masalda itfaiye. Kırmızı, yeşil. Burası doldu. Niye duruyor bu arabalar? Trafik oldu. Bakın arkanızda küçükler de var.
Çocuklar ben bunu istiyorum.
İsterseniz. Hangilerini istiyorsun?
Bunu.
Bakayım. Bize göster ne aldığını. Hmm.
Bir üç.
Hayır, bir iki üç değil. Kırmızı.
Kırmızı.
Sarı ve yeşil yandı. Geçin. <laughs> Bu küçücük kaldı Kuzey arabaların içinde.
Bu gidiyor mu bakalım.
Sen yeşil ışıkta mı geçtin yoksa? Bu da yeşil ışıkta geçti. Ceza alacaklar. Polis çevirecek bunları.
Hayır yeşil.
Anne
Hayır, ben yeşil demedim.
Bu yavaş. Bu yavaş. Anne
geçti.
Yavaş mı?
yeşil ışıkta geçelim.
Evet, ay doğru, yeşil ışıkta geçilir. Kırmızıda geçilmez değil mi oğlum?
Kırmızı.
Hazır mısınız?
Bir üç.
Kırmızı, sarı, yeşil. Ne aldın, ne aldın? Küçük bir ambulans mı?
Gitmiyor.
Ablan da kırmızı bir ambulans aldı büyük.
Yok.
Kırmızı, dur.
Ben o ambulans.
Heh. Ha, beyazını al burada.
Aa, yavaş gitti.
Burada beyazı. Tamam, ne güzel işte.
Çok yavaş gitti.
Ben iki aldım.
Al sen de kırmızıyı al.
Aa, ben bunu aldım.
Dur. Kuzey <laughs> iki araba mı kaydırıyorsun? Yan yana olsunlar. Hastaneye gidiyorlar. Burada da otobüsler. Aa, çok trafik var. Kırmızı, sarı ve yeşil geçsinler.
Vi vi vi.
Aa, kaldı. Bu araba bozuldu.
Ya.
Hemen Batman.
Benim ikili var.
Kuzey, araba bozuldu bence. Hemen Batman çekiciyi çağır. Batman çekicin nerede? Gelsin. Oto çekicisi var Batman'in. Bak orada oğlum. Orada Batman'in. Batman tırın orada. Oto taşıyıcısı.
Ben sana ne kaydırdım biliyor musun şimdi? Şunu kaydırdım.
Hemen gel. Hangisi, küçük mü kaydırdın?
Çok iyi.
İşte Batman geldi.
Anne şu şunları.
Hemen kurtaracak. Arabayı taşısın. <laughs> Arabayı taşımadan nereye gidiyor?
Anne. Anne. Şunları kaysana.
Bunları mı? Kuzey dur.
Çok trafik oldu.
Çok trafik oldu oğlum. Nasıl gidecek bu arabalar?
Hayır. Anne.
Açmayalım mı? Kalacak mı seninkiler? Tamam, ablan yolunu açtı.
Ben de.
Tamam.
Arkadaşlar durun, kırmızı yeşil demeyin.
Tamam demiyoruz. Topladın mı? Niye bu tırlar yıkıldılar böyle?
Yeni arabamız var çocuklar.
Hmm, bakalım. Çok güzelmiş. Dört araba birden mi olacak?
Hayır, ben de dur.
Seninki tır mı? Ha. Dur. Hot Wheels'lar da geldi.
Ben iki iki kaydıracağım.
Hot Wheels'lar da geldi. Hazırlar mı?
Evet.
Yol kayıyor. Dikkat edin. Kırmızı, yeşil. Başlayın. <laughs>
Hadi. Bir.
Sen Barbie arabanı kaydırmayacak mısın?
Bak hadi.
İçinde Barbie ve Ken var. Dur bakalım, getir. Barbie ve Ken'i de koyduk.
Bir, iki, üç.
Hayır, bir iki üç değil. Kırmızı yanıyor, beklesinler. Vallahi ceza yazarım. Hazırlansınlar, sarı ve yeşil geçsinler. Çok hızlı kullanıyorsun Ken. Böyle araba kullanılmaz. <laughs>
Arkadaşlar bakın
Şimdi ben.
Çok da güzel oturuyorlar.
bunlardan geçiyor. Bak bak.
Hadi ben diyeyim mi?
Ne?
Bunlardan geçiyor.
Kırmızı, turuncu, yeşil.
Aa, yolun kenarı.
Bakın.
Tamam hadi.
Bakın nereden geçiyor.
Aa, ne biçim yoldan gitti.
Bakayım. Bakın.
Işıkları eziyor bu Batman'in arabası.
Kırmızı.
Bu Hot Wheels'da geçsin.
Turuncu.
Sarı, yeşil.
Ve
O iyi geldi.
ben şu kadar araba. Anne ağır bir araba.
Ağır arabalar evet
Anne.
Bakın.
daha hızlı gidiyor. Efendim.
Bak biz yeşili Getirdik bir de.
Şimdi buna bakın.
Aa, onu düzgün koysana, çok iyi gitti yavaş yavaş. Düzgün koy bakayım. Yamuk koyma. O <laughs> yoldan çıktı.
Ben de kırmızı.
Yollar kayıyor demek ki.
Ben kırmızı çocuklar.
Sarı, yeşil geç.
Sarı.
Yapma, kırılır. Çok güzel yaptık kartondan, boyadık o kadar.
Şimdi kırmızı.
Kırmızı, sarı ve yeşil.
Yeşil. Ama o kırmızı da kaydı. Turuncu da kaydı.
Hangisi bu, robot mu?
Evet.
O zaman sana ceza var.
Hayır.
<laughs> Kırmızı da geçmiş.
Hayır.
Anne cezalı oyun değil bu.
Evet ama kırmızı ışıkta ne yayalar ne arabalar geçmiyorlar değil mi?
Ben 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 cezalı istemiyorum.
Bakar mısınız? Şimdi ne yapacağım?
Tamam. Ne oluyor bakalım.
Kırmızı demeyeceğiz. Dur.
Gidemiyoruz. Oo, ters döndü. Hadi bana birer tane Hot Wheels kaydırın.
Hadi şimdi. Kırmızı, sarı, yeşil.
Alın orada. Arkada Hot Wheels'lar yok mu? O gitmiyor. Şu arkanızdan küçük arabalardan Hot Wheels alın. Evet, Masal aldı. Sen almıyor musun Hot Wheels? Thomas mı kaydırıyorsun
Ben bunu
Kırmızı.
yine? Hop.
Aa, kırmızı dedim ama.
Tamam.
Kırmızı, sarı, yeşil.
anne bak.
Çok iyi kaydılar be efendim.
Biz kırmızı geçmezsek, biz kırmızıya geçmezsek bize sıfır vereceksin.
Bana bakın.
Kırmızıda geçmediniz hiç bak. Hep yeşilde geçti arabalarınız. Hadi bana birer tane Hot Wheels kaydırın.
Bakın şimdi.
Bu araba bozulmuş, kaymıyor. Seçin oradan birer tane Hot Wheels. Ama kaydır düzgün. Öyle olmaz.
Ya böyle daha güzel.
Bak ne güzel kaydılar.
Benimki geldi.
Evet.
Bakın.
Bakın bakın.
Bakalım.
Şimdi.
Kırmızı, yeşil.
Geçsin, yeşil yandı. O ne ya? Öyle araba mı sürülür?
Aa!
Ne biçim şoför?
Nasıl oluyor bu işte?
Şimdi.
Gelsinler, bekliyorum.
Şimdi nedir? Bu ne? Bu hangi renk arabaydı?
Bu araba ne kötü gidiyor. Gri.
Gri ve siyah. Hangisi kazandı?
Bakalım hangisi kazanacak. Siyah kazandı. Burası araba pazarı gibi olmuş.
Siyah ve küçük araba.
Şuraya bakın. Evet, bir tane de minicik.
İkisi de kazandı.
Ne oluyor öyle? Gerçekten böyle çok hızlı giden arabalar gibi ses çıkartıyorlar yollarda.
Bakın böyle de, arabalar böyle dönüyor ya.
Evet. Evet anneciğim.
Yarış arabaları
Böyle sesler çıkıyor.
Yarış araba, yarış yapıyorlar, öyle yapıyorlar.
öyle sesler.
Şimdi.
Hadi son kez de kaydırıp hoşça kalın diyoruz arkadaşlara. Biz devam ederiz oynamaya. Hoppala. Evet, arabalarımız darmaduman. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. El sallayın arkadaşlara. Hoşça kalın. <laughs> Darmaduman ettiniz be. Ne hale gelmiş. Arabalara bakın.
Ama sen bize şu an, sen bize şu anda.
Yollar kapandı, artık hiçbir şey geçemeyecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.